Efendim, İstanbul'a kar geldi. Peki bundan sonraki süreçte özellikle bugün ve bundan sonra hangi günler nasıl geçecek? Meteoroloji biliyorsunuz e, AKOM'la beraber bir uyarı yaptı. Turuncu kategorisinde bir uyarı. Arkadaşımız Adnan Sular sahada şu anda, e, hemen kendisine gidelim. Detaylar Adnan Sular'da. Adnan?
Evet Feridun Erdoğan, aslında günler öncesinden uyarılar yapılmıştı. Son uyarı az önce, yani yaklaşık birkaç saat önce yapıldı ve İstanbul'a özellikle kuzey kesiminden gelecek olan şiddetli rüzgarla birlikte kar yağışının uyarısı yapıldı. Özellikle bu açıdan yağışın e, bu akşam e, ilerleyen saatlerden itibaren başlayıp yarın akşama kadar aralıklarla kuvvetli bir şekilde devam etmesi bekleniyor. Bu açıdan yapılan uyarı açıkçası önemli. E, tabii bir de karla ilgili aslında ne kadar kar düşecek ona ilişkin de bilgiler paylaşıldı. Ee, özellikle kentin güney kesimlerinde iki buçuk santim civarında bir e, kar kalınlığı bekleniyor. E, kuzey kesimde ise altı ila yirmi santim arasında bir kar yağışının e, İstanbul'a yağması söz konusu. Yapılan son uyarı buydu. Tabii dediğimiz gibi günler öncesinden yapılmıştı uyarı. E, dün de hakeza akşam iş çıkışı saatinde aniden bastıran kar yağışı dolayısıyla İstanbul'da çok ciddi bir yoğunluk vardı. İnsanlar trafikte e, hasbelkader da olsa mağdur oldular ve trafikteki yoğunluk özellikle yüzde doksan oranına kadar yükseldiği görüldü. Bugün de özellikle gün içerisinde yapmış olduğumuz yayınlarda Üsküdar'da biliyorsunuz yüksek şehri e, yüksek bir yerden gören hakim bir bölge var. Üsküdar'daki e, manzaradan e, izleyicilerimize de son durumu aktarmıştık. Orada kar halen yerdeydi ve zaman zaman kar yağışı devam ediyordu. Ama işin özeti, asıl uyarı bugün için, çünkü artık e, rüzgarla beraber çok şiddetli bir kar yağışının geleceğini söylemek mümkün. Onun dışında özellikle yine akşam saatlerine doğru bugün İstanbul Valisi Ali Yerlikaya tarafından son dakika uyarısı yapıldı. E, ve yağacak olan kar ve soğuk havaya dikkat çekerek özellikle bazı uyarılarda bulundu. Ee, bildiğiniz üzere İstanbul'da yersiz, yurtsuz olan insanlar da var. Dışarıda yaşamak zorunda kalan insanlar. Onlarla ilgili de bazı numaralar paylaştı. İşte başta yüz elli beş, yüz elli altı olmak üzere e, e, birçok numarayı paylaştı ve bu evsizleri gördüğünüzde bir telefon etmeniz yeterli şeklinde uyarıda bulundu ki o buradan da biz de vatandaşlara uyaralım. Eğer bu tür evsizleri görürseniz mutlaka ama mutlaka e, özellikle yüz elli üç, yüz elli beş, yüz elli altı ve yüz seksen üç numaralı telefona e, arayıp bilgi vermelerinde, e, ihbarda bulunmalarında onların hayatı açısından çok çok önemli. E, hakeza biz de az önce gördük ve telefon açtık, ihbar ettik. Bir vatandaşımız vardı evsiz yursuz. Bunlar bu akşam Allah korusun yarına üçüncü sayfa haberlerine donarak öldü haberlerini duymamak için bu tür e, uyarıları dikkate almak lazım. Tabii kameraman arkadaşlarımdan rica edeceğim. Tolga Şahin şu anda size e, Yeni Bosna Koçtaş tarafında E beş trafiğini size gösteriyor. Oldukça akıcı bir trafik var. E, bunun da aslında bazı sebepleri var. Çünkü bugün hafta sonu, özellikle cumartesi hafta sonu ve yapılan uyarılar vatandaşların da dikkate aldığını gösteriyor. Bir diğer unsur ise elbette ki e, okulların tatil edilmesinin de büyük katkısı var. Hem okul servisleri yolda değil hem de vatandaşlar muhtemelen tabii imkanı olanlar tatile gittiler.
Bu yüzden e, şu anda trafikte oldukça rahat bir e, manzarayla karşı karşıyayız. Tabii mega kentteyiz. Daha önceki yıllarda e, kar yağışıyla birlikte trafikte olumsuz görüntüler oluşmuştu. Bu görüntülerin oluşmaması için de mutlaka vatandaşlar gerek e, gerek duyurmadıkça ve acil bir şey olmadığı müddetçe bu en azından bu akşam e, gereksiz yere sokaklara çıkmasınlar. Çünkü gerçekten çok soğuk bir hava söz konusu. Kar bekleniyor. Bu yüzden herkesin mutlaka dikkat etmesi gerekiyor. Tabii sadece İstanbul değil, e, yurdun birçok e, bölgesinde de kar yağışı söz konusu. Bunu önceki yayınlarda bahsetmiştik. Yurt genelinde hem soğuk hava var hem de karlı hava var. E, dileğimiz, temennimiz odur ki bu akşam bu soğuk havalarda herhangi bir e, can kaybının olmaması. Dediğimiz gibi o vermiş olduğumuz numaralar çok önemli, hayati önem e, arz ediyor. Diyelim ve sözü tekrar haber merkezine bırakalım.
Peki, teşekkür ediyoruz Adnan Sular. Ee, kolaylıklar diliyorum sana.